Bu eğitimleri şimdi ikinci turunu yapıyoruz biz. E, bu ikinci turunu yapmadan önce ilk tura katılan arkadaşlarımızdan görüşlerini rica etmiştim ve bu görüşler geldi. Ve aylık aylık aslında göstergelerini de gönderdiler. Buradan da söylüyorum, daha fazla arkadaşlarımız gönderirse onları da yayınlarım. Gönderen arkadaşlarımıza da mağaza sahiplerimize de teşekkür ediyorum. Çünkü insanlar merak ediyor. Biz ne kadar şöyle de böyle de desek insanlar ekranda onu görmek istiyor. E, ben mağazamı alalı birkaç sene oldu. Sadece kendi alışverişim, alışverişlerim için kullanıyordum. Yani kendi alışverişiniz için bile mantıklı arkadaşlar bu mağaza. Neden geliş fiyatını alıyorsunuz? Daha doğrusu nasıl satış yapacağımı hiç bilmiyorum. iki bin yirmi Kasım ayında kardeşimin ikaz etmesiyle Ali Bey'in verdiği eğitimlere katılmaya başladım. Tabiri caizse dünyam değişti. E, Network Marketing ile de uğraşmıştım ve bazı eğitimlere, toplantılara da katılmıştım daha önce. Ama ben Ali Bey'in verdiği gibi hedef odaklı ve ayrıntılı, faydalı bir eğitime hiç rast gelmedim. Bu tip bir eğitimi para verip almanız bile mümkün değil. Bendeki etkinizi görmeniz için üç aylık grafiğimi de sizlerle paylaşıyorum, paylaşmak istiyorum. Kaldı ki ben çok fazla ilgilenmiyorum. Orası bir gerçek. Ama eğer siz çabanızı yoğunlaştırır ve bu rakamların beş on katını gerçekleştirebilmeniz işten bile değil diyor. Ee, teşekkür ediyor. Biz de Levent Bey'in e, geri dönüş için teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar burada da görüyorsunuz. Biz Ekim ayında başlattık bu ilk turdaki eğitimi ve o eğitimi Levent Bey değerlendirme kararı almış ve onu aldığı andan itibaren grafikteki çıkışı görüyorsunuz. dört bin beş yüz, on bir bin, on yedi bin, yirmi iki bin beş yüz falan civarlarında e, rakamlara ulaşmış vaziyette. Bu bir geri dönüş.